Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün tek sırada kurulan, hemen kolayca örüp bitirebileceğiniz bir örgü modeli hazırladım. Modelim dört ilmekle yapılıyor. Aralarda ikişer tane ters ilmek kullandım. Toplamda altı ilmeğin katlarını ayarlamanız gerekiyor. altı, on iki, on sekiz şeklinde. En son iki tane ilmek ilave ediyoruz. Ben iki model için altı, altı, on iki, iki ilmek ilave ettim, on dört. Ben ayrıca iki tane de kenar ilmeği kullandım. on altı ilmek hazırladım. Örgüme başlıyorum. Burası örgümün ilk sırası. Örgümün arka tarafındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Başlangıçtaki ilk iki ilmeğimi düz olarak ördüm. Devamındaki dört ilmeğimi ters örüyorum. Tekrar iki ilmek düz, dört ilmek ters. Son iki ilmeğimi düz örüyorum. Kenar ilmeği ile sıramı bitiriyorum. Örgümün ön yüzündeyim. Modelimin ikinci sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Baştaki iki ilmeğimi ters örüyorum. Devamındaki altı ilmeğimi, pardon dört ilmeğimi düz. Bu sırada ilmeklerimi aynen oldukları gibi sıra boyunca örüyorum. dört ilmek düz, iki ilmek ters. En son kenar ilmeğini düz olarak bitirdim. Örgümün arka tarafındayım. Burası modelimin üçüncü sırası. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Başlangıçtaki iki ilmeğimi düz olarak ördüm. Devamındaki dört ilmeği ters. Sıra boyunca ilmeklerimi aynen oldukları gibi örüyorum ve üçüncü sıramı tamamlamış oluyorum. Örgümün ön yüzündeyim. Modelimin dördüncü ve son sırasındayım. Sadece bu sırada model kuruluyor ve tamamlanıyor. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Baştaki iki ilmeğimi ters olarak ördüm. Sonraki dört ilmeğe gelince bu dört ilmeğin başındaki bir, iki, üç tane ilmeğimi ters örerek topladım.
Son kalan dördüncü ilmeğimi önce ters olarak ördüm. İpimi şişime doladım. Aynı ilmeği bir kere daha ters ördüm. üç tane ilmek elde ettim. Baştaki kesmiş olduğumuz ilmeği sonraki ilmekten üç tane elde ederek sayıyı dengelemiş oluyoruz. Aradaki iki tane ilmeğimi ters olarak ördüm. dört tane olan ters ilmeğimin başındaki ilk üç ilmeğini ters örerek topluyorum. Son, son dördüncü ilmeğe gelince önce bu ilmeği ters örüyorum. İpimi şişime doluyorum. Aynı ilmeği bir kere daha ters örüyorum. Bir ilmekten üç tane ilmek elde ediyorum. Ters ilmeklerimi ördüm. Kenar ilmeği ile sıramı tamamladım. Şimdi bundan sonrasında ilk başlangıçta yaptığım işlemleri tekrar ediyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. iki ilmek düz, dört ilmek ters. iki ilmek düz, dört ilmek ters şeklinde sıra boyunca tüm ilmeklerimi örüyorum. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. iki ilmek ters, dört ilmek düz. Tekrar iki ilmek ters, dört ilmek düz şeklinde ilmeklerimi aynen oldukları gibi örüyorum. Örgümün arka tarafındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. iki ilmek düz. Sonraki dört ilmeği ters olarak örüyorum. Sıra boyunca ilmeklerimi aynen örerek tamamlıyorum. Modelimiz dört sıradan oluşuyor. üç sırada ilmekleri aynen oldukları gibi örüyoruz. Dördüncü ve son sıraya gelince modelimizi kurarak tamamlıyoruz. Tekrar ön yüzdeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Baştaki iki ilmeğimi ters olarak ördüm. Sonraki dört tane olan düz ilmeğime gelince bir, iki, üç tane olan ilmeği ters örerek bir defada topladım. Burada üç ilmeği eksiltmiş olduk. Tek ilmeğe düşürdük. Son kalan tek ilmeği önce pardon ters olarak örüyorum. İpimi şişime doluyorum. Tekrar ters olarak örüyorum. Ve bir ilmekten üç ilmek elde ederek sayıyı dengelemiş oluyorum. Aradaki iki ilmeğimi ters ördüm. dört tane olan düz ilmeğe gelince ipimi ön tarafa aldım. Baştaki üç ilmeği ters örerek topladım. Son ilmeği önce ters ördüm. İpimi şişime doladım. Bir kere daha ters ördüm. Kalan iki ilmeğimi ters ördüm. Kenar ilmeğini düz örerek sıramı bitirdim. Şöyle bir parçada modelimi çalıştım. Herhangi bir ajuru bulunmayan ve rahatlıkla kurabileceğiniz, örgüye yeni başlayanları zorlamayacak bir model. İster bebek örgüsü, ister bayan örgüsünde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Burası da örgümüzün arka tarafı. Bu modeli hem orta kalınlıkta ip ile hem de angora iplerle rahatlıkla çalışabilirsiniz. Gayet şık duracaktır. Herkese kolay gelsin.